Merhaba canlarım. Bugün sizlerle brokoli yapacağım. 1 kilo brokolim var. Yıkadım, temizledim, ayıtladım. Şimdi bunu pişireceğim. Çok lezzetli oluyor canlarım. Hem çocuklar çok sever. İçinin malzemesi için 2 havuç rendeledim, yıkadım. Bir kaşık kıyma, 5-6 tane sarımsak, bir tane soğan, bir kaşık çay kaşığı tuz, karabiber, pul biber, bir yemek kaşığı salça. Şimdi şeylerimi, havuçlarımı yuvarlak yuvarlak doğrayayım canlarım. Bunlar çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. İsterseniz yemek olarak yiyebilirsiniz. Şimdi şeye geçelim. Yağını katıyorum canlarım. Tenceremizi altını yaktım. Bu biraz kızsın, kıymasını katıyorum. Biraz kıymayı yağda döndüreyim, şöyle biraz şey kavrulsun. Sonra iri iri doğradım soğan, sarımsak. Onları ekleyeceğim. Maydanoz. Biraz kavrulsun canlarım. Ben de şu soğanları, maydanozları doğrayayım iri iri. Evet, kavruldu. Şimdi içine soğan iri iri doğradım. Maydanoz, sarımsak. Şimdi bunları katıyorum canlarım. Güzelce bunları biraz kavurayım. Salçasını, baharatını katacağım şimdi de. Bir kaşık salça, yemeklik salça, domates salçası, karabiber, pul biber, tuz canlarım. Bunları güzelce şöyle bir soteleyip sonra da havucunu katacağım. Havucuyla soteleyeceğim biraz da. 2 tane havuç doğramıştım. Havucunu da katıyorum şimdi. Biraz bunlar sotelensin canlarım. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Dediğim gibi ister ana yemek olarak kullanabilirsiniz, ister soğuduktan sonra salat olarak yiyebilirsiniz. Çok faydalı. Her şey var içinde. Havucu, ondan sonra sarımsağı bol. Gerçekten soğanı var, kıyması var. Kıyma istemeyenler kıyma da katmayabilir. İlla ki kıyma katacağım diye bir şey yok. Katılmadan da oluyor. Evet canlarım, güzelce soteledim şimdi bunu. 1 kilo kadar brokolim vardı. Onu da katıyorum içine.
Ben su falan katmıyorum canlarım. Bu brokolinin suyu oluyor dibinde. O suyla buharda pişiyor. Ve çok da pişirmiyorum. Az pişiriyorum. Böyle dişe gelecek. Çok pişip de vitamini gitmesin. Diyet yapmak isteyenler diyet yapabilir. Tam diyetlik bir yemek. Çocuklar yemek sevmiyor ya, bunu yiyebilir. Lezzetli oluyor. Ana yemek olarak, salat olarak yiyebilirsiniz canlarım. Çok lezzetli. Anlatamam size. Deneyin. Ben brokoliyi böyle yapıyorum. Şöyle biraz karıştırayım iyice ki. Zaten fazla pişirmeyeceğim. Az pişireceğim. Hemen pişiyor. Şöyle de koyayım. Evet canlarım. Birazdan altını kapatacağım. Pişti gördüğünüz gibi. Bu tam bir kıvamı oldu şimdi. Evet canlarım, oldu. Kapatacağım şimdi kapağını. Oldu. Bitti bu. Hazır yemeğe şimdi. İşte canlarım hazır. Çok lezzetli bir tabak. İster böyle yiyin sıcak sıcak. İster soğuduktan sonra yiyin. İster diyet olarak yiyin. Nasıl isterseniz. Gerçekten çok faydalı, çok yarayışlı. Gerçekten mis gibi olmuş. Gerçekten mis gibi arkadaşlar. Harika, mis mis. Afiyet olsun herkese, deneyecek olanlara. Beni izlemeyi unutmayın canlarım. Kanalıma abone olun. Şeylerinizi bekliyorum hep. Mesajlarınızı bekliyorum, yazın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.